Coşkun. Ne haber lan? Ee, yokluğumda özledin mi beni? Hı hı. Ulan Coşkun. O kızım benim. Aşkım. Güzel kızım. Senin bakışlarını yerim ben ya. Hı. Stresten Umay'ın tüyleri dökülüyor. Bugün güzelce tarayayım mı kızım seni? Ha? Hı, hı, tamam. Tamam, seni güzelce bir tarayacağım. Bakalım yarana tekrar. Dur kızım. Dur aşkım. Dur. Hı, gördüğünüz gibi kabuk mabuk atmış. Deri çıkmış. Yeni kıllar çıkmaya başlayacak. Tamam kızım. Yarası da iyileşmiş bu vesileyle. Yine yağlarını falan süreriz güzelce kızım. Tamam mı? Olur mu aşkım? Hı? Tamam mı güzel kızım? Tamam mı? <laughs> Koca bebeğim benim. Hadi. Şimdi. <laughs> Salak kızım. <laughs> Senin suyun da var. Mamam var. Tamam, her şey yolunda. Evet dostlar. Şimdi iki haftada Bursa'da neler oldu onlardan konuşalım biraz. Öncelikle annem hastaydı. Buradan ona da geçmiş olsun dileklerinizi, dualarınızı <laughs> gönderirsiniz. Çok sevinirim. Haberim yoktu. Ben sürpriz yapmak için bir iki gün aramamıştım çünkü. Ondan sonra sürpriz yaptığımda işte rahatsız olduğunu fark ettim. Ciğerlerini üşütmüştü. Ondan sonraki süreçte işte fena almaya başlayınca hastaneye gittik. Herhangi bir test analizi daha yapmadan röntgen filmiyle Covid olduğuna karar verdiler. Ondan sonra işte hastaneye yattı, çıktı, karantina süresi vesaire derken işte ben de o yüzden bir haftada yolculuğumu uzattım. Yoksa geçen hafta dönüyordum. Neyse. Velhasıl kelam böyle bir durum yaşadık. Ama yani şunu anlamıyorum artık. Yani bütün hastalıklar bir anda silindi. İşte üşütme, grip, nezle, faranjit ve bir dünya hastalık gitti. Yerine sadece Covid geldi. Ve baktığınızda hani etkileri yoktu annemde. Yani tad alabiliyordu, koku duyusu hatta daha keskindi, daha net koku alabiliyordu. Ateşi yok öyle hani halsizlik, biraz ağrısı, sızısı vesaire. Nefes almasında biraz zorluk vardı.
Gibi. Ondan sonra işte kardeşime, eşine, çocuklara da test yapıldı. Kardeşimde de çıktı sözde. Eşinde yok. Böyle saçma sapan bir durum yani. Ben ne testlere, ne verdikleri ilaçlara. Teyzemler mesela test yaptırdı. Onlar da negatif çıktı. Ama ona rağmen işte ilaç vermişler. Bundan sekiz tane bir, altı tane bir işte bir şey var. Çizelgesi var. Ben yutmayın dedim ama <laughs> işte teyzem yuttuktan sonra vücudu kabarmaya başladı. Yan etkileri daha fazla etkiledi vesaire. Yaramadı anlayacağınız. Zaten dediğim gibi yani eskiden yaşadığımız gripin güncel hali Covid. Benim hayatımın büyük bir bölümü aslında yani bu ağır grip diye adlandırılan şekilde geçti. Şimdi e, Covid yok deyince karşı çıkacaklar olacaktır. Aa, çok ağır geçiyor falan. Ben size nasıl ağır hastalık geçirdiğimi anlatayım. Yaklaşık hayatımın işte ilk yirmi yılına yakın bölümünde her ayın bir haftası kırk iki kırk üç derece ateşlerde. Bak bu hani size şaka gelmesin, imkansız da gelmesin ki hastanedeki doktorlar bile şaşırıyordu. Ayakta hastaneye girdim, sen bu halde nasıl ayakta olabiliyorsun vesaire gibisinden. Ama bir hafta böyle komalık yatakta geçiyordu. iki üç gününü hatırlamıyorum bile. Hani günleri karıştırıyordum, yemek yiyemiyorum, su bile içemiyorum. Ondan sonra hatta size hani yirmi yedi kere ölümden döndüm derken bunların hepsi trafik kazası değildi. Çok ağır ateşli hastalıklar geçirdim. Buna bağlı olarak işte eklem romatizması, kalp ritim bozukluğu ve benzeri birçok rahatsızlığa sebep oldu. Ve bunların ana temelinde ne vardı biliyor musunuz? Bademcikler. Askeri hastanede e, başhekime ilk böyle bir haber gittiğinde işte ben böyle kırk iki derece ateşli girince e, tabii başhekime kadar haber gitmiş falan, böyle böyle bir durum var. E, koridorun başına diz dikmişti beni. Bütün hastane personelini böyle elinde çubuklar verip şey yapmıştı. Ben otuz yıllık meslek hayatımda bu türü kitap harici ilk defa görüyorum vesaire diye. Hani bir bademcik dersiniz ama insanın hayatında, yaşamında ne büyük etkileri ne büyük dezavantajları oluyor. Yani burada demek istediğim şimdi aynı özellikleri ben yıllar boyunca yaşadım. O zaman Covid yoktu, korona yoktu, hiçbir şey yoktu. Ağırsa hani bunun ağırını geçirebilenin olduğunu da sanmıyorum yani. İşte buz dolu küvete yatırıp iki koluna iki serum veriyorlardı. Aylık zaten vurulduğum penisilinlerin haricinde günlük vurulduğum penisilin iğneleri vardı vesaire vesaire. İşte holter cihazlarıyla dolaşıyordum. Sürekli kalp ritim e, şeklimi ölçüyorlardı. İşte sürekli testlere tabi tutuluyordum vesaire.
Aldırmaya geldiğim zaman da işte hiçbir doktor da almak istemedi. Yani artık kapılarını aşındırdım. Dedim hani ekstra imzalamam gereken evrak varsa imzalayayım. Ondan sonra öleceksem kalacaksam. Çünkü böyle bir hayat geçmez. Siz de takdir edersiniz ki bir iş yapacaksınız, herhangi bir şey yapacaksınız. Her şeyinize engel. Bir işe başlıyorsunuz atıyorum işte iki hafta çalıştınız, üçüncü haftası komalık yataktasınız, bir hafta yoksunuz. Öteki ay tekrar aynı şekilde. Her yılın on ayı, on iki ayı <laughs> zaten böyle geçiyor. Dedim artık gözü kararttım, öleceksem öleyim. Gittim geldim hastaneye vesaire. En sonunda doktoru ikna ettim. Benden günah gitti, sen kaşındın dedi. Tamam dedim, ben kaşındım. Yani sen dedim ki hiçbir sorumluluk, hani vicdanen de rahat ol. Öyle yaşamak istemiyorum dedim açıkçası. Neyse ameliyata aldı beni, çıktım. Göğsümde de acayip bir ağrı var. Ne olduğunu çözemedim. Herhalde anestezinin etkisi falan zannediyorum. İşte doktor geldi. Annemleri falan dışarı çıkarttı odadan. Bir hastamla <laughs> özel olarak konuşabilir miyim diye. Sonra bana bayağı bir küfür etmeye başladı. Oğlum öldün lan öldüm falan diye. E dedim nasıl öldüm ya, konuşabiliyorsak demek ki <laughs> daha ölmemişim işte. Elektroşok da geri getirmişler falan. Yani velhasıl kelam ben koronanın, Covid'in varlığına inanmıyorum. Bunların işte ticari, siyasi, politik ve daha birçok e, sebebinin olduğuna inanıyorum. Yani çok şükür hani böyle bir hareketimiz var ya, şamanizmden kalma tahtaya vurmak. Aslında bütün birçok yaptığımız hareket oraya bağlantılı. Neyse konuyu dağıtmayayım. Ee, o ameliyat bittikten sonra yaklaşık on yıldan fazla oldu. Bir kez olsun hasta olmadım. Yani böyle yatağa düşecek şekilde hasta olmadım. Tam ufak tefek kırgınlıklarım oluyor. Ağzımın tadı kaçıyor. Halsiz olabiliyorum ama ilaç içmeden, herhangi bir kimyasal kullanmadan atlatabiliyorum. Doğal besinlerle vesaire. Yani bu on yıl içerisinde içtiğim hap sayısı altıyı geçmez. Onlar da ağrı kesici işte, Novalgin. Çok şükür de <laughs> yani görüyorsunuz. Ekstrem koşullarda ekstrem şeyler yapmama rağmen yani işte arada ufak sorunlu bir parça çıkınca hayat tamamen değişti. İşte o kalp ritim bozukluğum geçti, eklem romatizması geçti. Eklem romatizmasını işte ömrüm boyunca e, işte Penedur iğneleri var işte, penisilin. Ondan vurulman lazım her ay falan, hani hayatının sonuna kadar gibisinden bir tedavi de vardı. Hiçbirinde vurulmuyorum diyorum ya, on yıl aşkın süredir. Çok da şükür bir şeyim yok.
Yani direncim yükseltmesine sebep oldu aslında o kadar yaşadığım olayın. O yüzden bir yandan da iyi ki olmuş diyorum. Yani Covid Covid <laughs> yapmaz diyorum. Ondan sonra bir bakıyorum iki gün sonra taklaya gelmişim. <laughs> Neyse. Yani velhasıl kelam. Şimdi gülerek anlatıyorum. Ama zorlu bir süreçti. Annem için çok üzüldüğüm bir süreçti. Hala da aklım orada aslında, tam toparlayamadı. Ama hani daha iyi. Teyzemler yanında. O yüzden içim rahat. Buraya da gelip e, buradaki işleri de bir yandan toparlamam lazımdı. Her ne kadar sağ olsun Mustafa, Erkan, buradan teşekkür ediyorum. İkisine de geldiler işte, tavuklara baktılar, Uma'ya da ilgilendiler. Ondan sonra ama her ne olursa olsun burada da kurulu bir düzenim var. Onu bir şekilde devam ettirmem gerekiyordu. He, döndüm. Yani işin özeti bu şekilde. O yüzden aradaki bu bölümleri hani yaşarken anlatmadım. Bazı durumlarda öyledir çünkü kendi kendimize üstesinden gelmek isteriz. Yani sizin manevi olarak yanınızda olacağınızı biliyordum. Ama dediğim gibi yani o koşturmada sürekli hastaneye git gel, testler vesaire ıvır zıvır. O esnada e, düşük bir enerjiyle video çekmek istemedim. Şu an coşkun. <laughs> Kızları kovalıyor. Yok, şu an horozları kovalıyor. Horozları uzaklaştırıyor kızların yanından. <laughs> Tabii on beş günün acısını çıkartıyor da kendi çapında. Şimdi dostlar, bu konuyu da böyle anlattığıma göre artık ben benim de bu rehavetten <laughs> kurtulup, bu stresten kurtulup bir rahatlamaya, sizin de yanımda en azından biraz daha moralinizi düzeltmek amacıyla bir kamp planı yapıyorum. Gerçi arabanın içi de eşya doluymuş, o kısmı daha çözmedim. Bakalım ne zaman boşaltırız, taşırız vesaire olur. Ondan sonra işte boşa çıkar kampa gideriz. Ama bu bir iki gün içerisinde böyle planım var. Çok güzel bir yere götüreceğim sizi birkaç gün beraber. Sabah kalkacağız deniz kenarında. Yiyeceğiz, içeceğiz, denize gireceğiz. Akşam ateş başı sohbetler ederiz. Sürpriz misafirlerimiz olabilir. Kalabalık da olabiliriz. Tek Umay'la beraber de olabiliriz. O kısmı da tam bilmiyorum. Ama bizi takip etmeye devam edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.